Manisa'da kar yağışı başladı. Manisalıların uzun zamandır beklediği kar Manisa'nın merkezine yağmaya başladı. İzmir ve Manisa'da jandarma operasyonu, on sekiz kişi gözaltında. İzmir İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, İzmir ve Manisa illerinde eş zamanlı operasyonla on bir ayrı adrese yapılan baskınlarda yasaklı madde ticareti şüphesiyle on sekiz şüpheliyi gözaltına aldı. Akhisar'da trafik kazası. Akhisar yolu Keskinoğlu Çiftliği yakınlarında meydana gelen kaza nedeniyle İstanbul'dan İzmir'e giriş yolu trafiğe kapandı. Yaklaşık on kilometrelik araç kuyruğu oluştu. Sürücülerin alternatif güzergahları kullanması öneriliyor. İkinci emeklilik geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın AK Parti Kongresi'nde yaptığı açıklamalar, Türkiye'de çalışma hayatında köklü değişikliklerin habercisi oldu. Pandemi sonrası yaygınlaşan esnek çalışma modelleri ve ikinci emeklilik sistemi gibi yenilikler, milyonlarca çalışanı ve işvereni yakından ilgilendiriyor. Detaylar manisa'dan son dakika nokta com nokta tr'de. Haberin merkezi Manisa'dan Son Dakika Haber Merkezi'nden ben Tuğçe Cengiz. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki Beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.